İçerideki sesi duyuyor musun? O ses, o su ta nereye gidiyor? Evet, burada dediğiniz gibi tam boy şu karşıyı göremiyorum buradan. Homurlu Şelalesi'nde su kaynakları kurumuş durumda. Şelalenin kuruduğu noktadan mağaranın içerisine girdik. Bu mağarada altı tane gölet var. Şu anda göletlerden bir tanesindeyiz. Yaklaşık iki metre derinliğinde bir gölet ve beş altı metre uzunluğunda bir gölet.
Develi Küçükkünye köyünde Homurlu Şelalesi'nin üzerinde şelaleyi besleyen bir su kaynağı vardı ve bunu biz biliyorduk uzun zamandır. Biraz suların çekilmesini bekledik. Sular çekildikten sonra şelalenin besleyen mağarasının literatür araştırmasını yaptık. Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan, Turizm Bakanlığı'ndan, Tabiatları Koruma Varlıklar'dan oranın daha önce hiç lisansı yapılmadığını, tescillenmediğini gördük ve bununla ilgili Çekül Vakfı Başkanı Profesör Doktor Osman Özsoy Hoca ile birlikte bir ön keşfini yaptık. Ön keşfinden sonra mağara içi araştırması başladı. Birinci etabını tamamladık. Ön çalışması bitti. Şimdi ikinci etabına geçiyoruz. İkinci etabında da mağaranın e, haritalanması, ölçüm yapılması, bununla birlikte su kaynaklarıyla e, desteklenmesi ve asıl su kaynaklarının debilerinin belirlenmesi de dahil olmak üzere güzel bir rapor ve proje çıkacak. Onunla da birlikte çalışmaya devam edip ülkeye yeni bir e, mağara kazandırmış olacağız. Mağaranın e, ilk girişinden de gördüğünüz gibi e, doğal bir mağara. İlk girişinde iki adet galerisi olan ve su kaynağı temiz olan, içme suyuna da eşit olan bir e, yapıda. İleriye doğru gittiğinizde iki galeri daha karşınıza çıkıyor. Bir galeri e, Homurlu Şelalesi'nin sağ tarafındaki küçük şelaleyi besliyor. Ana kollardan bir tanesi mağaranın altındaki e, bir su kaynağından geliyor. İkinci etaptaki keşfimiz orası olacak asıl. Mağaranın tamamının ölçülmesi ve haritalanması olacak.
Yaklaşık e, bir metreye geçti şu anda su derinliği.
Şey mi? Fotoğraf makinesini bıraksam mı?
Bırakma.
Ama şey olur.
Bırakma ya da dur bakayım.
İlk gördüğünüz havuzlar yaklaşık yirmi metrekare e, genişliğinde, yirmi beş metrekare genişliğinde ve derinlikleri iki iki yirmi olan havuzlar var.
Sahip ışık tutsana ya.
Bakalım.
E, bizim ilk etaptaki projelendireceğimiz birinci basamak yaklaşık bir ay sonra biter. Ondan sonrasında da su altı haritalandırması başlayacak. Ondan sonra mağaranın tamamı rapor halinde ilgili Çevre Şehircilik Bakanlığı'na ve Turizm Bakanlığı'na göndermiş olacağız.